Merhaba yine arkadaşlar. Annem ve babam orada. Patlıcanları oraya bağlıyorlar. Ve ben de biz de benim tatlı yalanımı izliyorduk. Evet arkadaşlar. Bakın işte böyle. Evet arkadaşlar, işte öyleydi. Bugünkü macerayı istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açınız. Bakın örümcek adam. Şöyledir arkadaşlar kendisi. Evet, bakın bizim kardeşimle sünnet fotoğraflarımız. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet. Şimdi ne yapacağımızı bilmiyorum. Ama.